Allahu Teala soruyor. Efela yetedebberûnel Kur'an. Yo bunlar Kur'ân-ı Kerim'i niye anlamaya çalışmazlar? Kafir inanmaz da anlamaz. Onu konuşmuyorum. Ben müminlere konuşuyorum. Ben mümin, inandığın kitabı niye anlamazsın, merak etmezsin? Telefonuna bir mesaj gelse bunu merak ediyorsun. Evet. Sana efendim bir haber gelse, şey geldi, kargon var deseler, paketim var deseler, yani dertlenir, meraklanır, heveslenirsin. Allah-u Teala'dan bizlere bu kitap gelmiş. Yani bekliyor. Raflarda bekliyor. Okunmayı bekliyor. Yaşanmayı bekliyor. Tamam artık tezde bu iş çok uzadı bu iş. Bugünden tezi yok. Başlıyoruz. Başlıyoruz cemaat. Ramazan bitti, Kur'an bitmiyor. Ramazan geçti, Kur'an kaldı. Ramazan'la beraber Kur'an'ı kaldırıp raflara koymayın.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.